Alaeddin Muhammed, babası Tekeş'ten devraldığı mirası öylesine büyüttü ki kendisine İskender-i Sani yani İkinci İskender dedirtti. Ancak bu devasa büyüklük, tarihin en büyük fırtınası olan Cengiz Han'la çarpıştığında tuzla buz olacaktı. Tahta oturur oturmaz batıda babasından miras kalan toprakları güvence altına aldı ve gözünü doğuya, kadim Türkistan topraklarına dikti. Harzemşahların güneydeki en büyük rakibi Gurlulardı. Muhammed uzun ve kanlı seferlerle bu hanedanı yıktı. Gazne ve çevresini imparatorluğuna kattı. bin iki yüz on yılında dedesi İl Arslan'ın rüyasını gerçekleştirdi. Doğu'nun korkulu rüyası Karahıtayları Talas yakınlarında ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu zaferle birlikte Semerkant ve Buhara gibi rüya şehirler tamamen onun kontrolüne geçti. Sınırları Hindistan'dan Anadolu'ya, Umman Denizi'nden Sibirya steplerine kadar uzanıyordu. Dönemin tarihçileri onu dünyayı fetheden Büyük İskender'e benzeterek İkinci İskender olarak anmaya başladılar. Alaeddin Muhammed'in gücü dışarıdan sarsılmaz görünse de sarayın içinde büyük bir parçalanma vardı. Annesi Terken Hatun, güçlü Kıpçak asillerinin desteğini arkasına almış, adeta devlet içinde devlet kurmuştu. Birçok devlet meselesinde Muhammed'in emriyle annesinin emri çatışıyordu. Bu durum ordu içindeki Kıpçak komutanların sultana olan sadakatini zayıflatmıştı. Annesinin ve çevresindeki din adamlarının etkisiyle Abbasi halifesi En-Nasır'a karşı bayrak açtı. Halifeyi tanımadığını ilan edip Bağdat üzerine yürümesi halk ve ordu nezdinde manevi bir huzursuzluk yarattı. Zira İslam dünyası halifeye saldıran bir sultanı günahkar olarak görmeye başlamıştı.
This is madness. We cannot stand by.
Doğuda, bozkırların derinliklerinde bir başka fırtına kopuyordu.
Stand by? What else can we do?
Moğollar. Cengiz Han, Harzemşahlarla savaşmak istemiyor, ticaret yapmak istiyordu. bin iki yüz on sekiz yılında gönderdiği dört yüz elli kişilik büyük ticaret kervanı, Harzemşahların sınır şehri Otrar'a ulaştı. Otrar valisi İnalcık, kervandaki zenginliği görünce hırsa kapıldı. Tüm kervanı casus oldukları bahanesiyle katletti. Cengiz Han, İnalcık'ın teslim edilmesini isteyen bir elçi gönderdi.
Kill them all! The gold belongs to me now!
Alaeddin Muhammed kibrine yenik düşerek elçiyi öldürttü. Bu, Moğol yasalarına göre en büyük savaş sebebiydi. Artık dönüş yoktu. iki yüz on dokuzda Cengiz Han, iki yüz bin kişilik disiplinli ordusuyla sınırı geçti. Muhammed'in emrinde dört yüz bin asker vardı ama o, ordusuna güvenmiyordu. Ordusunu tek bir merkezde toplamak yerine şehirlere dağıttı. Moğollar bu şehirleri tek tek kuşatıp yerle bir etti. Muhammed, Moğolların savaş taktiklerini ve acımasızlığını gördükçe psikolojik olarak çöktü. Savaşmak yerine kaçmayı seçti.
Bu kaçış, devasa imparatorluğun başsız kalmasına ve halkın katledilmesine neden oldu. Sultan, İran içlerinden geçerek Hazar Denizi'ne kadar kaçtı. Peşindeki Moğol müfrezeleri onu gölgesi gibi takip ediyordu. Sonunda Hazar Denizi'nde cüzzamlıların ve balıkçıların sığındığı ıssız Abaskun Adası'na çıktı. bin iki yüz yirmi yılının karlı bir Aralık gününde bir zamanlar dünyayı titretmiş olan ikinci. İskender, bu küçük adada zatürreden ve derin bir kahrın pençesinde vefat etti. Ölmeden hemen önce kendisinden hep kaçtığı ve Horasan'da Moğollara karşı destansı bir direniş gösteren oğlu Celaleddin'i yanına çağırdı.
Oğlum, bu son şansımız. Geri dönüş yok. Ya kazanacağız ya da her şeyimizi kaybedeceğiz.
Kendi kılıcını ona kuşattı ve vasiyetini bıraktı.
Bu kılıç size emanettir beyim.
Devleti bu Moğol felaketinden sen kurtaracaksın.
Vatan sağ olsun.
Sultan Muhammed öldüğünde üzerine örtülecek temiz bir kefen bile bulunamamıştı.
Kanımızla koruyacağız.
Arkasındaysa yanmış şehirler, milyonlarca ölü ve tarihin en büyük enkazını bırakmıştı.